Araştırdım, küçük bir araştırma. Felsefe var sizin okulda, değil mi? Mühendislikler var. Felsefede kim okuyor? Evet. Evet. Yani söylemesen de o atkının atılış şeklinden. Hangi bölüm? Atkıya bak. Tabii ki de felsefe. Sophie'nin dünyasını okudun mu? <laughs> Okula girmeden önce. Nasıl bir dünyası var sence Sophie'nin? Felsefe kaçıncı sınıf? Felsefe hazırlık. Okul İngilizce eğitim veriyor. Felsefede de mi? Of be. Yani normal Türkçe konuştun. Türkçe konuştun. Kendini ifade edebildin. Felsefeyi öğrendin. Plus İngilizce bir de felsefe yapacaksın. I think... Ben de İngilizce eğitim veren bir okulda okudum. Çok boktan bir şeydir. Çok sofistike böyle hani dersler vardır. Sosyal dersler, tartışmalar gerekir, bilmem ne, işte ne bileyim şey yazman gerekebilir bazen. Essay. Essay üreme. <laughs> What a joke, isn't it? Aa bir dakika, o zaman madem siz İngilizce'de eğitim alıyorsunuz, programımıza İngilizce devam edelim. What about the nurses? <laughs>